Okuyacaksın Mustafa. Okuyacaksın. Büyük adam olacaksın. Kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Söz ver.
Söz baba.
Mustafa Kemal Selanik.
600 koca yıl. Kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez.
Vatan bizim vatanımız. Hürriyet de hakkımız.
Hürriyet mi?
Evet, hürriyet. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın, bir sofra.
Bülbülüm altın kafeste, aman.
Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz.
Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Gör bak neler olur.